Yukarıdaki cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istenirse düşüncenin akışına göre en uygun sıralama aşağıdaki şıklardan hangisi olur diye sormuş bize. Bunları okuduğumuzda fark ediyoruz ki giriş cümlesine en uygun 2'dir. Eğer okuyabilecek zamanı da satın alabilseydi kitap satın almak insan için iyi bir şey olurdu demiş. Sonrasında fakat insanlar genellikle kitap satın almayı devamını getirmiş. Kitap satın almayı o kitapların içindeki şeyleri elde etmekle karıştırır. Sonrasında bir insanın okuduğu şeyi muhafaza etmesini istemek, yediği her şeyi midesinde muhafaza etmesini istemekten farksızdır demiş. Daha sonra yediği geleceği için 3. Sonrasında yediği şey onu bedenen, okuduğu şey de zihnen beslemiştir ve o bunlarla neyse o olmuştur demiş. Yani baktığımızda cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istense düşüncenin akışına göre en doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Buraya baktığımızda en doğru giriş cümlesi 2 ile başlamalı. Hepimizin zihninde oluşturduğu, birçoğumuzun listeler halinde kağıtlara döktüğü bir doğru insan prototipi mevcuttur demiş. Sonrasında doğru insandan devam etmesi gerekiyor. Yıllarca bu doğru insan modelini nakış gibi işler dururuz. Sonrasında hayat karşımıza yeni yeni durumlar kattıkça bizler de doğru kişi olabilecek yol arkadaşının özelliklerini mevcut şartlarımıza göre revize ederiz demiş. Sonrasında hayatımıza birçok insan girer çıkar. Daha sonra her giren yeni kişi devamını getiriyor. Kafamızda yarattığımız o kişi kalıbına oturtmaya çalışırız. Ne kadar oturtmaya çalışsak da devamında kalıba bir türlü sığmaz. Çünkü olmayan bir şeyi oldurmaya çalışmaktan ve zorlamaktan bir şey değildir bu demiş. Baktığımızda cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar diye sormuş. Bakalım, dünya ikliminin standart döngülerinden çıkıp kaotik bir döneme girmeye başladığı düşünceleri ağır basmaktadır. İklimsel bir kargaşa devamını getiriyor. Kargaşa döneminin doğal ya da insan kaynaklı nedenleri ve getireceği olası çevresel sorunlar ile alınması olanaklı uluslararası önlemler bu tartışma ve çalışmaların ana gündemini oluşturmaktadır demiş. Sonra kuşkusuz küresel ısınma ile dünya su sorunu doğrudan ilişkilidir derken biz yukarıda iklimlerden bahsediyoruz. Ama burada dünya su sorununa değinmiş. O yüzden cevabımız B seçeneği. Bu parçanın başına aşağıdaki cümlelerden hangisinin getirilmesi en uygundur demiş. Parçaya bakalım. Aslında popüler kültür etmenleri yaratıcılığı yavaşlatmakta. Yaratıcı olanlara da marjinal damgası vurulmasını kolaylaştırmaktadır. Örneğin bir genç döneminin popüler kültür ögelerini inkar etmiş, onlara göre yaşamamış, daha aykırı düşünmüş ve topluma göre nispeten daha aykırı yaşamış ise toplumun o genç üzerindeki bakışı farklı olmaktadır. Oysa ki o genç toplumun baskısına baş kaldırmış, kendi arzuları ve isteklerine göre giyinmiş, davranmış ve düşünmüştür. Popüler kültürden sıyrılabildiğini anlayan zihin kendini özgür hissetmiştir demiş. Parçanın başına aslında sonunu gördüğümüzde parçanın başına en uygun cümle popüler kültürden sıyrılabilen zihin özgürdür cümlesi getirilmeli. Yani cevabımız E.